Albert Fish, en hasta mektup. Şüphesiz bir seri katil tarafından yazılan en hasta mektup, yamyam çocuk katili Albert Fish'in bin dokuz yüz yirmi sekiz yılındaki on iki yaşındaki kurbanı Grace Budd'ın annesine sekiz yıl sonra bin dokuz yüz otuz dörtte yazdığı mektuptur. Büyük şanstır ki Bayan Budd okuma yazma bilmiyordu ve böylelikle bu rezil mektubu okuma dehşetinden kurtulabilmişti. Bu mektubun aslı bugün sanatçı Joe Coleman'ın koleksiyonundadır. Çok sevgili Bayan Budd. bin sekiz yüz otuz dörtte bir arkadaşım C T gemisinde denizci olarak denize açılmıştı. San Francisco'dan Hong Kong'a gitmek üzere yola çıkmışlardı. Limana varınca iki arkadaşıyla karaya çıkmışlar ve çok içip sarhoş olmuşlardı. Döndükleri zaman geminin limandan ayrıldığını görmüşler. Bu sırada orada kıtlık hüküm sürmekteymiş. Etin kilosu iki ile altı dolar arasındaymış. Çok fakir olanlar arasında açlık sıkıntısı o kadar büyükmüş ki diğerlerinin açlıktan ölmesini önlemek amacıyla on iki yaşından küçük tüm çocuklar et olarak pazarlanmaları için kasaplara satılıyormuş. Herhangi bir kasaba gidip pirzola, biftek isteyebilirmişsiniz. Çıplak bir çocuk vücudunun bir kısmı önünüze getirilir ve istediğiniz parçaları kestirebilirmişsiniz. Bir kızın veya oğlanın kalça kısmı en lezzetli bölünmüş. Ana kotlet olarak satılan en pahalı etmiş. John orada çok uzun kalmış ve insan etine karşı bir düşkünlüğü olmuş. New York'a dönünce biri yedi, diğeri on bir yaşında iki oğlan çocuğu çalmış ve onları evine götürüp soymuş ve bir dolaba kapamış. Sonra tüm giysilerini yakmış. Her gün etlerini iyi ve yumuşak olması için onları işkence yapıp dövmüş. Önce on bir yaşındaki oğlanı öldürmüş çünkü onun poposu daha tombul ve tabii ki daha etliymiş. Kafası, kemikleri ve bağırsaklarından başka vücudun her bir parçasını pişirip yemiş. Haşlamış ve kızartmış. Küçük oğlan da aynı şeyleri yapmış. Ben o zamanlar dört yüz dokuz Doğu yüzüncü sokakta oturuyordum. Bana insan etinin çok lezzetli olduğunu o kadar sık söylemişti ki ben de tatmayı aklıma koydum. üç Haziran bin dokuz yüz yirmi sekiz Pazar günü sizin dört yüz altı Batı on beş sokaktaki evinize geldim. Peynir ve çilek getirdim. Öğlen yemeğini birlikte yedik. Grace kucağıma oturdu ve beni öptü. Onu yemeği aklıma koydum. Onu bir partiye götüreceğimi söyledim. Siz de evet gidebilir dediniz. Onu Wester'da daha önce gözüme kestirdiğim boş bir eve götürdüm. Oraya vardığımızda onu dışarıda beklemesini söyledim. Kır çiçekleri toplamaya başladı. Yukarı çıktım ve tüm giysilerimi çıkardım. Çıkarmasaydım üzerlerine kan bulaşacağını biliyordum. Her şey hazır olunca pencereden onu çağırdım. Odaya girinceye kadar bir dolapta saklandım. Beni çıplak görünce ağlamaya başladı ve merdivenlerden inmeye çalıştı. Onu yakaladım ve o da bana annesine şikayet edeceğini söyledi. Önce onu tamamen soydum. Nasıl da tekmeledi, ısırdı ve tırnakladı. Boğazını sıkarak onu öldürdüm ve sonra da etlerini odama götürebilmek için ufak ufak parçalara böldüm. Pişirdim ve yedim. Fırında pişen küçük poposunu öylesine yumuşak ve tatlıydı ki tüm vücudunu yemem dokuz gün sürdü. Onu tecavüz etmedim ama istesem bunu yapabilirdim. Bir bakire olarak öldüm.